Betelgeuse. Bu gizemli isim galaksimizin en büyüleyici ve en yakından takip edilen yıldızlarından birini temsil ediyor. Güneş'ten bin kat daha büyük olan bu kızıl süperdev, öngörülemeyen davranışlarıyla gök bilimcileri şaşırtıyor. iki bin on dokuzda tarihi bir olay yaşandı. Betelgeuse birkaç hafta içinde parlaklığını yüzde altmışını kaybetti. Peki neden? Ve bu dev yıldız evrenin sırları hakkında bize neler anlatıyor? NASA ve Avrupa Güney Gözlemevi'nin son keşifleriyle bu devin sırrını çözüyoruz. Ancak Betelgeuse'ü anlamak için önce onun ne olduğunu bilmemiz gerekiyor. Betelgeuse sıradan bir yıldız değil. yedi yüz ışık yılı uzaktaki bu kızıl süperdev ömrünün son aşamasında. Hidrojenini tüketen yıldız kontrolsüzce genişliyor. Bilim insanları önümüzdeki yüz bin yıl içinde supernova olarak patlayacağını tahmin ediyor. Ki bu dünyadan gündüz bile görebilecek muhteşem bir gösteri olacak. Ancak iki bin yirmi dokuzda beklenmedik bir şey oldu. Parlaklığı aniden düştü. İki teori ortaya atıldı. Yüzey sıcaklığındaki ani düşüş mü yoksa yıldızı örten bir toz bulutu mu? Cevap için NASA'nın Hubble teleskopu ve E S O'nun Şili'deki çok büyük teleskobu V L T devreye girdi. Peki bu dev teleskoplar ne gibi sonuçlar ortaya çıkardı? İşte şaşırtıcı gerçekler. iki bin yirmi birde gelen cevap kesindi. Betelgeuse'ün kararmasının nedeni devasa bir toz bulutuydu. E S O'nun V L T'si sayesinde yıldızın yüzeyinde tarihte ilk kez bu detayda görüntüler elde edildi. Sonuçlar gösterdi ki yıldızın bir bölgesindeki soğuma uzaya devasa miktarda toz püskürtülmesine neden olmuştu. NASA'nın verileri ise Betelgeuse'ün adeta bir toz fabrikası olduğunu ortaya koydu ki bu tozlar gerçekte gezegenlerin yapı taşlarını oluşturuyor. En şaşırtıcı olan ise tüm bu olaylara rağmen yıldızın temelde kararlı kalmasıydı. Yani supernova patlaması için daha bekleyeceğiz. Peki bu keşifler astronomi için ne anlama geliyor? İşte bu uzmanların yorumları.
Betelgeuse bize ne öğretti? Öncelikle bu tür dev yıldızların evrenin kimyasını nasıl şekillendirdiğini gösterdi. Püskürttükleri tozlar yeni gezegenlerin temelini oluşturuyor. Ancak büyük soru hala cevapsız. Ne zaman patlayacak? Mevcut modeller kesin bir tarih vermiyor. Uzmanlara göre patlamadan kırk sekiz saat önce nötrino artışı gibi sinyaller bizi uyarabilir. Betelgeuse patladığında Orion takım yıldızı sol omzunu kaybedecek. Ama biz de gökyüzünde unutulmaz bir şölen sunacak. Tüm bu bilgiler ışığında şimdi size son bir soru arkadaşlar. Betelgeuse bize evrenin ne kadar dinamik olduğunu hatırlatıyor. Peki sizce bir yıldızın patladığını gökyüzünde canlı izlemek nasıl bir his olurdu acaba? Yorumlarda paylaşın. Daha fazla uzay keşfi için abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.